Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizimizi hoş geldiniz. <laughs> Gelecek bölümlerde Ferit ve Seyran iş konusunda sık sık karşı karşıya gelecekler. Bu kavgalar Ferit'i iyice çileden çıkartacaktır. Bu konuda Ferit'e engel olabilecek tek kişi İfakat olabilirdi. Fakat son yaşananlardan ve Ferit'in ihmali sert çıkışından sonra İfakat kabuğuna, kabuğuna çekilecek ve bu durumdan kurtulmanın yollarını arayacaktır. Tabii ki İfakat ve Orhan ilişkilerinde yolun sonuna gelecekler. Bütün gerçekler ortaya dökülecektir. Gülgün onları öğrendiğinde gösterdiği tepki herkesi adeta şok edecektir. Diğer yandan Suna ve Abidin İfakat'ın yokluğundan sık sık bir araya gelecek ve aralarındaki muhabbet daha da artacaktır. İkilinin birliktelikleri ne yazık ki imkansız bir aşka dönüşecektir. Yalı Çapkını dizimize destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.